Kadınlar Dünya Kupası iki bin yirmi üç turnuvası için bir milyon dört yüz bine yakın bilet satıldı. Bu spor dünyasında bugüne kadar en fazla katılım sağlanan kadın turnuvası olarak da tarihe geçti. Ancak kadınların hayatın birçok alanında olduğu gibi spor dünyasında da hak mücadeleleri devam ediyor.
FIFA Kadınlar Dünya Kupası için oyuncular Yeni Zelanda ve Avustralya'da ter döküyor. Amerika'da başkent Washington'da da futbol tutkunları, daha doğrusu eski yıldızlar sıcağa rağmen burada bir araya geldi. Biz bugün onlara futbol dünyasında önümüzdeki yıllarda ne gibi değişiklikler görmek istediklerini sorduk. Birlikte dinleyelim.
Women's soccer is now female players.
Kadınlar futbolunda artık yöneticiler, liderler ve kulüp sahipleri kadın. Ligi karlı ve sürdürülebilir hale getiren kadınlar oldu. Ancak kadın futbolunda hala yolunda gitmeyen bir şey ise kadın sporunun kar getirmeyeceği yönünde dünya çapında hala yaygın olan söylemler. Bu söylemler nesillerdir var ama bakın kadınlar sporda da rekorlar kırıyor. İnsanların maçlara gittiğini ve kadın oyuncuların yeteneklerinin, atletik becerilerinin ve kendilerinden sonra gelecek nesiller için bıraktıkları mirasın takdir edildiğini görmek istiyorum.
Field one is over here where I'm at. How'd you guys do? Three two win. Field two, we got the Cooligans versus.
I think what's working well for women's soccer specifically
Kadınlar futbol liglerinde bence en iyi olan şey taraftarlarımız. Yolunda gitmediğini düşündüğüm durumsa para. Kaynaklarımızı iyi bir şekilde dağıtamıyoruz. Oyuncularımıza yaşanabilecek maaşlar verilmesi gerekiyor. Bugün geçmişte olduğundan çok daha iyi durumdayız ama bence hala daha fazla oyuncu odaklı olmamız gerekiyor. Oyuncu bir anne ise örneğin onun çocuk bakım ihtiyaçlarının ya da diğer ihtiyaçlarının karşılandığından emin olmamız gerekiyor. Yani erkekleri nasıl maddi olarak destekliyorsak kadın oyuncuların da aynı şekilde her türlü ihtiyacını gözetmemiz gerekiyor.
And a, a lot of topics that have been
Daha önce bir kenara itilen konular nihayet artık ön planda ve kadınlar haklarını alabiliyor ve hak ettikleri eşit değeri görüyor. Genç erkeklerden ve erkek çocuklardan da kadın futbolculara daha fazla destek geldiğini görüyoruz. En sevdikleri kadın futbolcuların formalarını giyiyorlar, profesyonel kadın futbolcular arasındaki favorilerinden heyecanla bahsediyorlar. Çok ilerleme kaydedildiğini düşünüyorum ama kat ettiğimiz yoldan çok daha fazlası var önümüzde. Hala yapmamız gereken işler, kutlayabileceğimiz şeylerden daha fazlası var.
Dünya çapında yaklaşık iki yüz elli milyon oyuncusu ve üç buçuk milyardan fazla taraftarı olan futbol, hiç şüphesiz en popüler spor dalı. Sadece yarım asır öncesinde profesyonel olarak futbol oynamaları bile birçok ülkede yasaklanan ancak günümüzde rekorlara imza atan kadınların bu daldaki rolü de her alanda olduğu gibi büyümeye devam edecek. Burcu Gündoğan, V O A Türkçe.